Hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizin karşınızda ne yapıyorum? Ee, Clash of Clans'tan sonra Clash Royale videosu çekiyorum arkadaşlar. Biraz sesi var, özür dilerim. Bakacağız bakalım arkadaşlar. Şöyle bayağıdır Clash Royale'e de girmiyorum. Bilmiyorum. Bugün bu sabah girdim hemen çıktım. Neden açılmadı ya bir saattir? Açıldı ya. Şöyle kart isteyebiliriz. Buzlu isteyelim. Ayrılıyorum ben bu kulüpten ya. Arkadaşlar güzel bir kulüp değil yani. Dolu değil. Yani güzel bir kulüp. Arkadaşlar şöyle bakalım. Ee, alabileceğimiz ifade var mı? Hadi aldım onu. Sizin için aldım. Videoya özel. Normalde almayacaktım ama videoya özel alayım dedim. seksen dört lira. Pahalı abi ya. Çok pahalı gerçekten. Yani. elli lira yapın abi. Hesap elli yapın yani. Ya da yüz yapın abi. seksen dört ne yani? seksen dört doksan dokuz. Anasını satayım. seksen beş yap işte. Neyini zorluyorsun abi? Neyini zorluyorsun yani? Alabileceğim hiç teklif falan da yok. Hiç teklif falan getirmiyorlar ya. Clash of Clans teklif yok. Alabileceğim. Almak istediğim kart buradan zellet var. Vermek istediğim kart buradan bu var. Tamam hemen verelim o zaman, okey. Hoş geldin. Hayda.
Herhalde onlar en sonlardı. Tamam. Şöyle kadromuzu bir kontrol edelim. Kadromdaki adamlara bak, kadroya bakalım öncelikle. Şöyle bir kadro oluşturmuşum ama acaba ne zaman oluşturdum ben bunu ya? Düşük seviye hangisi? Hepsi dokuz seviye oldu. Nasıl ya? Neyse bir tanesini o zaman yükseltelim mi? Yükseltebiliyor muyuz? Şuna basabiliyor muyuz? Basamıyorum. Basamıyorum. Hiç yokmuş ha. Hemen bir maça girelim arkadaşlar. Tahmini ve evet, geldi rakibimiz. Rakibimiz on seviye düşük seviyeli bir arkadaşımız geldi. Vay, Türk değil herhalde. Büyük ihtimalle. Tamam, güzel bir şekilde geldi o adam. Onu, at, onu atmaya gerek yok. Biz de şöyle bir saldırı yapabiliriz. Şöyle bir muhafızlar. Atlamasına izin vermedim onu. Ama bizim denizlerine iş yapacaktır. Barbar varilini de atalım. Barbar varili de gidiyor. Onun işini halleder. Büyük ihtimal şöyle ok atar, ok atarız. Abi ya ölmedi ya. Ölmedi. Hayır ya. Hayır ya. O kadar canla nasıl zarar verdi benim kaleme. Şu an ben çok zarardayım arkadaşlar. Çok zarardayız. Hiçbir şey yolunda gitmiyor şu an ya. Yanlış yaptım zaten tabii şerefsize. Ama adam izin girmesine izin verebilirse ben alırım diyecektim ki izin vermiyor tabii. Tamam al. Tamam ben izin vereceğim sana şu an. Al yani. Tamam benim çok yine geçelim. Ondan sonra sana şöyle bir ok fırlatsak. Güzel olur herhalde. Evet güzel. Çok güzel oldu.
Hmm, şimdi güzel bir atak bekliyorum ben kendimden. Şöyle bir atak yapabilir miyiz? Hadi hadi atak ya. Hata yaptım ya. Orada çok bekledik. Abi ya. Tesla aldı adamlarını ya. Onları almasaydı çok güzel yenecektim. Tekrar aynı hata aynı atağı mı gerçekleştireceksin? Yok, farklı yaptım bu sefer. Güzel. Yani farklı ataklar yap abi. Aynı atak aynı atak. Abi bak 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 bak. Al sana. Güzel. Şöyle Goblin çekisi yapalım. Şöyle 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 yapalım. Yavaş güzel oynuyor arkadaşlar. Oynamayı unutmuşum biraz oynamadığımı. Ama ilk maçımızda bir win alırsak mutlu oluruz bence. Şöyle iyice, iyice uçan makineyi atak alırsak. Neyse anlatalım. Yani çok fazla sıkıştırmak istemiyorum. Şöyle şöyle şunu koyalım. Şöyle çok güzel alır herhalde onu. Tamam. Böyle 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 şöyle güzel olur. Ee, güzel oluyor. Da e, şimdi bu kadar zorlamasaydık ve biraz sıkıntı yapabiliriz. Biz yendik. Ee, şöyle onu alalım. Şimdi makineye geçelim. Uçan makine makineye çalışıyor. Biraz boş oldu. Şimdi altı tane çok kullanımız var. Altı tanesi biraz şey olabilir arkadaşlar ama tamam, maç bitti ve biz yendik. Güzel, iyi oynadı demiş. Bu bravo. Güzel oldu. Güzel oldu. Bir aldık ama arkadaşlar bu destemizin e, seviye seviyesi düşük. Oy, otuz beş bin istiyorsun. Nasıl yapayım ki ya? on kart hemen verelim birlik abi. otuz yedi kırk bir oluyor. Oo, on hiç yok ya. Bir maç daha girelim hadi. Evet arkadaşlar. Jose. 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 Şöyle Pamuk Prenses'te başlayalım. Bekle. Önce o başlasın. Önce sen başla. Olmaz. Neyse durdururlar öyle barbarlar. Hmm, güzel. Oy, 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 oy. Çok güzel atak. Bravo sana gerçekten kardeşim. Bravo. Aynen kardeşim evet kardeşim. Şöyle hadi bitirsene ya. Bitirsene ya. Oha. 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 Hayır, adam aldı ya. Abi ya.
Böyle oyun olamaz arkadaşlar. Gerçekten böyle oyun olamaz. Lanet olsun, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Tamam, tamam bu yolunda gitti. Tamam, şimdi güzel bir saldırı beni bekliyor abi. Şöyle bir büyü, büyülü okçu. Ondan sonra ha, haydut'u koyacağım. Abi ya bütün hatamın içine sıçtın. Abi. Tamam, ben bu maçı salsam mı ya? Salmayacağım. Salmasam ne yapacağız? Yine kaybettik anasını satayım. Yine kaybettik abi. Şöyle elde beraber basarsam şöyle e, güzel bir işimiz. Neyse. Evet arkadaşlar şöyle. Geçeyim o. Arkadaşlar ya böyle bir maç olmaz ya. Gerçekten çok sinirlendim ya. Adam öyle bir defans yaptı ki. Hadi bir saldırı yapacağım. Aynı zamanda diğer taraftan da bir saldırı yapacağım. Ondan sonra ortaya prenses koyacağım. Buradan bir iskelet fıçısı dersek oy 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 oy. Oy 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 oy. Her şey bitti şu an. Her şey bitti abi. Ay hiçbir şey bitmedi oğlum. Sadece biraz hasar verdik ama iki taraftan gelmem adamı şaşırttı ve iksir de kastık bu arada. dokuz iksire yaklaştık, yani sekiz iksirimiz oldu. Alexis S G. <laughs> Hadi başla abi. Tamam abi, okey. Haydut hemen oraya gidip alır ki onu. Güzel, haydut kuleye vursun. Ondan sonra ko koç birincisi de vur vur lan. Adamımsın be. Haydut ama artık adam salsın yani bu saatten sonra zaten. Bitti, az önce otuz bir gördüm. <laughs> Ondan sonra artık o alır ki. Saldı adam, saldı. Bu haydutla boom bitti. Güzel güzel maçtı arkadaşlar. Çok basit gitti ya. Adam niye saldı ki? Zorlasaydın oğlum biraz. Bir şöyle. İksirimiz çok yüksek ya. Büyülü okçu yerine onu aldım. Oy. Hemen bunu açalım. O yirmi iki olması güzel çünkü hiç yoktu. Bir de yıldırım güzel. Güzel. Hemen arkadaşlar tekrar bir maçımıza girdik. Korkunç kasabada benim ben. on ikinci arenada. Ve arkadaşlar kupa kasmıyorum bu arada. En son ben e, böyle bayağı önce dört bin sekiz yüz kupaydım. Ondan sonra düşmüşüm işte böyle. Oynamadığım sürece. Vuramadım ki çok fazla. Ama işte barbarlarım benim yok oldu. Pamuk Prenses atalım arkadaşlar. Tamam vururuz ya bu beyaz kuleye. on iki, on iki, on bir seviye bir arkadaşımız geldi. Ee, hem kuleye hem ona değil mi? Muhteşemsin. Bak tam giderken arkasına bırakacağım. Ve aynı bu şekilde. Bum. Aga geliyorum aga. Sen onu tutmaya çalış, ben de öteki taraftan vurayım değil mi? Muhteşem bir şekilde. Bum. Güzel güzel. Mega Ninja yok oluyorsun. Ninja kardeş. Yanıyorsun Fuat abi. Oy ay tutamayacağım burayı. Oy adam vuracak abi. Tamam. Ben de böyle giderim.
Ama benim de koç bincim vuracak ki bayağı. Bir kere daha vur. Okey. Güzel. Diğer kuleyi, kuleyi de yıkarız büyük ihtimal. Sol kule gitti zaten. Sol kuleyi tutamazsın oğlum. Yok oldu o kule zaten. Ay gitmedi lan. Tamam. Pamuk prensesimizi yazsın. Atsın hemen. Ay alamadı. Sen baya baya zorlayacaksın mı lan o kuleyi? Bilmiyorum ya. Belki de zorlamaz. beş yüz can, üç yüz can işte sıçtık abi. Şimdi ben o kuleyi büyük ihtimalle tutamayacak. Diğer ben öteki kulede öteki o kule, sol kuleyi tutmaya çalışırken ben de sağ kuleyi kıracağım. Okey to ağzına sıçayım ya. Adam salmadı bir. Sal kır kır kır. Vur haydut bir tane daha ya. Bir tane daha. İşte bu sefer salmayacağım abi. Hepsini vur vur vur. Onu tutamadım ve bunu da tutamadın. Sağ kule de gitti. Orta kuleyi de basacağım. Orta kuleyi de alacak, almak istiyorum. Hedefim Akdeniz. Akdeniz, Karadeniz. Oy adam geliyor Rıza Baba. Adam geliyor Rıza Baba. Sağ kuleyi de salmayacağım. Sol kuleyi de salmayacağım lan. Ben de böyle bir delikanlıyım. Ay dur lan. Alamazsın ki sol kuleyi. Alamazsın bebeğim. Sağ kuleyi de salmam kardeş. Salmayacağım kardeş. Ne oldu lan kardeş? <laughs> Mega Ninja'yı pompaki yaptık. Güzel. Oy bu ne lan? Dolup taşan altın sandık. Sandık kutusu. Altın kutusu. O ne? İlk defa gördüm lan onu. Açalım onu. Böyle bir altın. Oha, sadece altın mıydı lan? Aga be, hayallerimiz vardı abi. Neyi başlamadın oğlum? O kırk üç güzel. kırk üç mü kırk altı mı? Neyse boşver. Bunu hemen bunu cellat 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 cellat. Cellat mülk oldu, mülk mülk mülk. Baba. Hemen girelim arkadaşlar. Ba, ba, diğer maçım. Bir tane daha maça girelim. Lulu. Lulu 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 Lulu. on seviye bir arkadaşımız. Benden bir seviye altta. Ee, o, sal o saldırıya başladı. Neden saldırıya sen başladın ki abi? Ya ben başlayacaktım. Hiç buna gerek yoktu ya. Alamayacağım. Tamam böyle yapalım.
Böyle yaparsak barbarları da basal, basalım şuraya. Tamam tamam tamam. Benim atağıma bayağı bir katkı sağladın kardeş. Kardeş. Bir tane barbarı koruyacağım. Bir tane barbarı koruyacağım. Koruyamadık abi. Neyi başaramadın oğlum? Neyi başaramadın? Aman. Tutarsınız değil mi? Tuta tutamıyorlar. Mal herifler. Mal. Mal. Siz tutarsınız diye ben atmadım hiçbir şey. Normalde atacaktım oğlum. Bayağı hasar verdi ya. Ben mal mıyım? İşte doğru kararları vermem lazım bu oyunda benim. Doğru kararları vermezsem her şeyde sıçıyoruz abi. Yanlış yere attım işte. Salak. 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 Tamam o. Oy tamam güzel. Hadi oğlum lan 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 lan. Lan alamadın mı? Mal mısın sen? Lan cadıyı alamadı salak. Neyse cadıya ben hasar verdim bayağı. Topa da hasar verdim. Top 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 top. Top. <laughs> Neyse şöyle elit barbar, elit barbarlarını yollayalım. Ondan sonra şöyle haydut'u yollarsak. Abi ya öf, elit barbarlarının ağzına sıçıldı işte ağzına. De anasını satayım, anasını satayım ya. Ağlayacağım ya. Çok her şey çok kötü gidiyor şu an. Her şey şu an çok kötü. Hayır cellat cellat. Cellat otuz altı. Abi ya on bir seviye cellat var. Ama adamı atamaz değil mi? Hayır cellat da gidiyor. Anasını satayım. Anasını satayım. Bir tane daha vursaydım bari. Tamam kaleye vuramadı. altmış saniyemiz var. Hızlı bir şekilde atak yapmam lazım benim. Hızlı atak. Hızlı atak çıkacağım. Senin ne kadar vurduğun beni hiç alakadar etmez. Ben kendi vurduğuma bakarım abi. altmış saniyede ben çok güzel bir saldırı yapacağım şimdi. altmış sadece altmış saniye içinde. Tamam. İstediğini at oğlum. Cellatım var lan benim. Cellat bitirir ki onun işini. Abi ya. Öf yeter ya. Lan kafayı yiyeceğim. Ağlattı adam beni, ağlattı bildiğin. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır bu olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Ben bu maçı kaybedemem ya. Yok abi ya. Evet. Üf, arkadaşlar ya. Çok gıcık bir kadrosu var. Benim cadıyı almam lazım kadroma. Cadıyı Mega Şövalye'nin yerine alacağım. Hem hata yapmış olabilirim hem de güzel bir şey yapmış olabilirim. Ama birazcık daha iksir ortalama, iksir ortalaması, iksir maliyeti düştü.
Tamam, o zaman zorunlu bir adam klan savaşı yaptım ben dedi bana. Zorunlu klan savaşı yapacağız yani. Zorunlu yani zor. Adam bana zorunlu tuttu abi.